Günümüzde estetik tıp, genç ve canlı bir görünüm elde etmek isteyenler için çeşitli yenilikçi tedavi seçenekleri sunmaktadır. Bu tedavi yöntemlerinden biri olan dolgu uygulamaları, yüz ve vücut estetiğinde popülerlik kazanan etkili bir yöntemdir.
Biz medikal estetik hekimleri en çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesi dolguyla yüz şekillendirmek. Bu anlamda bir dolgu maddesinden ne bekliyoruz? Bu çok anlamlı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Adı belki bir dolgu olabilir ama dolgudan daha çok yüz şekillendirebilir bir maddeyi tercih ediyoruz hepimiz. Çünkü siz sonuçta hayalinizdeki ya da anatomik anlamda olması gereken yapıyı oluşturmanız için kullandığınız dolgu maddesinin şekillendirebilir olması gerekiyor. İkincisi sadece hacimleri yerine koymak değil, aynı zamanda lifting etkisiyle beraber yüzü toparlayan G-Prime'ı yüksek bir madde olması lazım. Yan etki profili ya da yan etki riski çok düşük olan dolgu maddelerini tercih etmek istiyoruz. Bunun için de içeriğine baktığımız zaman kimyasalın en az olduğu ya da protein içerikli maddelerin en az olduğu ürünler bizler için çok önemli. Çünkü bir dolgu maddesi içeriğinde ne kadar protein içeriyorsa o kadar çok alerjik bir dolgu maddesi haline geliyor.
Dolgu uygulamalarında damar içi enjeksiyonlar istenmeyen ve potansiyel olarak ciddi komplikasyonlara yol açabilir.
Ve en çok korktuğumuz damar içi enjeksiyonlar. Damar içine bir enjeksiyon yaptığınız zaman eğer o dolgu maddesi damarı kapatıp tıkayıp kan dolaşımını negatif anlamda etkiliyorsa bunlar bizim en çok korktuğumuz şeyler. Bu dolgu maddelerinden uzak durmak istiyoruz. Peki bütün bunların bir araya geldiği bir dolgu maddesi var mı? Evet, bu tarz dolgu maddeleri son teknolojilerle beraber artık çıkmaya başladı. Bunlar içerisinde en çok tercih ettiğimiz dolgu maddeleri vegan dolgular. İçermiş olduğu özellikle baktığımız zaman alglerden dolayı kırmızı alglerden elde edilen agaroz maddesi çok doku uyumlu bir madde. Doku içerisinde hızla eriyebilen, kan içerisinde, damar içerisinde verseniz dahi eriyerek yok olan bir madde. İstenmeyen bir etki oluştuğu zaman o bölgeden hızla uzaklaştırabildiğimiz, G-Prime'ı çok yüksek, dokuyu yukarıya doğru kaldıran, aynı zamanda boşlukları dolduran bir madde. Teknoloji her geçen gün ilerliyor medikal estetik alanında. Son dönemde vegan dolgular hem güvenlik açısından hem de medikal estetik alanda en çok kullanılan dolgular arasında yer almaya başladı.